Merhabalar. Bugün iki bin yirmi beşin son günü. Çalıştığım yerde kutlama yapacağız. O yüzden birazcık süslendim. Şimdi çıkacağım. İşe gidiyorum. Çok zor bir yılbaşı kutlamasıydı. Yani gerçekten küçük çocuklarla her şeyi yapmak çok zor. Özellikle de onlara bugün sınav yaptırdım. Zaten sıkıntılılardı, bıkmışlardı. Bir kutu. Bunun arkadaşlarımın yılbaşı hediyesi olduğunu tahmin ediyorum. Ve hatta kimin yılbaşı hediyesi olduğunu da tahmin ediyorum. Açalım bakalım. Bir dakika. Bir dakika. Aa, ya. Ya. Çok güzel. Şuna bakın. Ama kimin hediyesi? Kimin hediyesi? Kimin? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir dakika. Bir saniye. Açalım. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Ağlıyorum. O kadar güzel ki. Şunun güzelliğine bakın. Şunun bir güzelliğine bakın. İnanamıyorum. İnanır mısınız? Bakın benim, benim çok geniş bir bardak koleksiyonum var. Ama neyim yok biliyor musunuz? Hiç yılbaşı temalı bardağım yok. Bayıldım, o kadar güzel ki. Bakın ben ya bugün ben gerçekten. Bakın ay kurabiyesi yaptım. Bir kısmını pişirdim. Çok güzel oldu. Bakın. Bir yıl daha bitti. Bu yıl gerçekten çok çok fazla duygular yaşadığım bir yıl oldu. iki bin yirmi dördün başı benim için inanılmaz stresliydi çünkü tez yazıyordum ve tez yazmak korkunç bir şey. Makale yazıyordum, staj yapıyordum, on beş tane ders alıyordum. Ben o kadar çok şey yapıyordum ki. Daha sonra bir anda mezun oldum ve ne olduğumu şaşırdım birazcık. Mezun olmak benim için çok yani korkunç bir şeydi. Daha çok hani iş bulmak falan değil de arkadaşlarımdan ayrılmak bana çok zor gelmişti. Hala da çok zor geliyor. Hala da hiç alışabilmiş değilim arkadaşlarımdan ayrılmış olmaya. Ama yani yine de sevdiğim bir yıl oldu iki bin yirmi dört. Bu sene gerçekten bence çok şey öğrendim. Yani yirmilerde bence bu çok yaşanıyor. Yani her sene, hatta her ay yeni bir şeyler öğrenmiş oluyorsun ve hani şey diyorsun ya geçen ay ne kadar aptalca davranmışım. Bence yirmiler böyle bir yaş. Çünkü şu an baktığımda senenin başında bazı yaptığım şeyler bana saçma geliyor. Ama bilmiyorum, ilginç bir yaş. Yani yirmiler gerçekten ilginç bir yaş. Bazı insanlar evleniyor. Bazı insanlar taşınıyor başka bir yere. iki bin yirmi beş için istediğim en büyük şey farklılık. iki bin yirmi beşte farklı birisi olmak istiyorum. Yani böyle tamamen değişmekten bahsetmiyorum da birazcık kendi alıştığım şeylerden farklı olmak istiyorum. Sanırım en büyük hedefim bu, farklılık. Böyle.
Şimdi iki bin yirmi dört zarfıma bakacağız. Ben anı kutumu böyle düzenliyorum. Mesela bu senenin içerisinde e, sakladığım şeyleri böyle bir zarfa koyuyorum. Koyulabiliyorsa eğer. Koyamıyorsam anı kutumun içinde küçük küçük bir tane daha kutu var. Öyle kullanıyorum. Şimdi bakacağım bakalım bu sene neler yapmışım. Mesela işte konser bileti olabilir. Tiyatro bileti olabilir. Bu sene bayağı bir şey yapmışım. Bakayım ne yaptım. Önce İstanbul'la ilgili bir şeylerim geldi. Daha sonra iş yerinde yaptığım çekiliş kağıdı. Sonra Hear Me Out'larım. Sonra Hazal'ın hediyesinin kartı. Kızlarla yaptığımız date'in resmi. Sonra İnanamıyorum, yirmi sekiz Mayıs'ta Berna Hoca beni e, yüksek lisans yapmaya ikna ederken ağlatmış. Sonra Berivan'la gidip kahve içmişiz ağlayarak. <laughs> Onun kağıdı. Bu Hazal'ın hediyesi, bu notu biliyorum bunu. Bunu şeyle, Gülsüm'le masaja gittiğimizde almıştık. Çıkmamıştı. Sonra bu, bir dakika. Pamukkale'deki buyum. İsim kağıdım. Sonra Gülce'nin doğum gününde yazdığı not. Bengisu'nun defterime yazdığı not. Uzundere'de. Sonra Enes okul işgal kutusuna attığı şey. <laughs> Bir dakika. Sonra Hıdrellez dileklerim. Bakalım biraz bakayım az sonra. Bu neymiş? E, bunu çok saklamama gerek yokmuş bence. Seçim kağıdım. Daha sonra okul ders programım. Bu da okul sınav programım. Doğum günümde pastanın üstündeki. Sonra gittiğim bir serginin kağıdı. altı Kasım bu yeni. Teyzemin öğretmenler günü notu. Ve fotoğrafı fotoğrafı ayrı bir yere koyayım. Sonra yine gittiğim başka bir serginin kağıdı. Bunu birazcık incelteyim bence. İnceltmişim, bu kadar inceltmişim. Ama bunun tarihini yazmamışım. Keşke yazsaydım. Unutmuşum. Kızlarla Lego yapmaya gitmiştik. Halloween'deki süs. Gülce ile gittiğimiz e, serginin broşürü. Sonra bir pub adlı, ben altlık topluyorum. Gülce Yaren Devrim Bengisu yirmi dört Haziran'da. Başka bir pub altlığı. Bengisu, Berivan, Enes, Gülce Yaren. En son beşimizin aynı anda olduğu şey bu arada. yirmi yedi Temmuz. Foça'ya gitmeden bir gün önce. Daha sonra küçük şeyler. Mezuniyet davetiyem. Parti bileti. Uçak biletinin şeyi. Sinema bileti. Konser bileti. Konser bileti. Tren bileti. Otobüs bileti. Hazal aldığım hediyenin fişi. <laughs> Sonra öğrencimin yaptığı not. Bu da Yaren'le akrostiş yazmış. Yeşillik kadar ah doğan rengarenk seçimi elma gibi yanakların nar gibi. <laughs> Teşekkür ederim. Sonra başka Yaren Meltem Aylin Göz İspanyolca ekibimle gittiğimiz pub şeyi. Sonra kızlarla Night Out'a çıktığımızda. on dokuz Aralık Yaren Bengiş Bunt bu yeni. Furkan Gülce, Yaren Berivan Karşıyaka. Yaren Berivan Furkan Enes Gülce Alsancak. Aa, Hazal Ayla'nın mezuniyetimde aldığı çiçeğin notu. Bu neymiş? Bir dakika. Bir dakika. Bu da Hazal'ın Öğretmenler Günü'nde gönderdiği not içinde. Gülce'yle almıştık bunu okulun oradan. Bunu da. Sonra yine bir sınav programı. Ve yine bu ders programı, bu sınav programı. Bunlar benim için değerli. Yani sizin için olmayabilir. Bu Gülce'yle uzun derece çok sıkılmıştık ve derste böyle mesajlaşmıştık. Bu neymiş? Ayla ile fuarda bundan yapmıştık. Broşür almıştım. Ayla'nın bana doğum günü Doğum günü notu. Sonra aslında bunu buraya koymayayım ama nereye koyabilirim ki? Bunu bir başka bir yer bulmaya çalışayım. Bunu ben çizmiştim bakın. Ben ona bir yer bakacağım. Bunu kızlarla çıkarttık. Sonra abi bu sene bundan çekemedik ya. Sergi yine. Çok fazla sergi gitmeyi seviyorum herhalde. <gasps> Okul konferans. Her neyse. Bir şey bileti. Ne bileti? Yerebatan Sarnıcı Müzesi. Allah. Bu da harem bileti. Uçak bileti. Yine. Bu da Enes'in uçak bileti mi? Muhtemelen. Evet, bu da Enes'in uçak bileti. Olsun, bende kalsın. Sonra Pera Müzesi'ne gittiğimizde almıştık. Bunu biraz küçülteyim. Başka bir pub şeyi. Berivan, Yaren, Enes, Furkan, Kadıköy. Bu da Kadıköy yine Berivan, Yaren, Furkan, Enes. Bu da bir önceki gün muhtemelen. Aydın'ın yılbaşı notu. Halam bize yılbaşında aldığı broşür. Yani broşürü aldığı şeyin broşürü. Süsün. Sonra bu özelim. Arkadaşımın mektubu. Ve de hı, gazete ama bunu biraz küçülteceğim. Evet, çünkü patlayacak iki bin yirmi dört zarfım. Böyle. iki bin yirmi dört gerçekten duygusal bir seneydi. Çünkü okuldan mezun oldum. Şok gerçekten yani. Hayatımın kazığı okuldan mezun olmak. Öyle işte arkadaşlar. Ağlayacağım herhalde yani. iki bin yirmi dört oldu. Mutlu yıllar. Bu anı kutum işte. Bunlar eski journallarım. Bunlar geçen senenin zarfları. Bunlar kutularım. Yani bunlar size çöp gibi geliyor olabilir ama bakın şimdi bu kadar küçük, küçük bir anı kutusunda aslında anılarınızı saklıyorsunuz. Şimdi kimsenin üflemediği bir mum üflemek istiyorum. Çünkü kimsenin dileğiyle kendi dileğim çakışmasını istiyorum. Şimdi kendimize iki bin yirmi beş için mektup yazacağız. Bunlar size çok ıncık cıncık geliyor olabilir ama ben kendim bildim bile çok ıncık cıncık yaşayan bir insanım. iki bin yirmi beşte kullanacağım zarfı da arkadaşımın almasını istedim. Çünkü onun uğurlu geleceğine inanıyorum bana. Şimdi mektubumuzu koyalım. Kapatalım. Bir de Hı-hı. Hop. Tamam, bir sene sonra bakıp kendime olan beklentilerimi karşıladım mı karşılamadım mı düşünebilirim. Yani aslında burada iki bin yirmi beşin nasıl geçmesini istediğimi değil, iki bin yirmi beşte kendimden beklentilerim ne onu yazıyorum ki bu beklentilerimi nasıl desem biraz kendimi sorumlu hissediyorum harekete geçmek için. Son olarak da kendime ve arkadaşlarıma fal bakacağım. Falımı göstermeyeyim. <laughs> Yani iki bin yirmi beş genelinde ne olabilir acaba? Yani çok çok iyi fal bakmayı bilmiyorum. Anneannemin öğrettiği kadar biliyorum. Biraz bakayım bakayım. Kendi falıma çok ısrarcı bir aşk çıktı.
<gasps> Mümkün değil. O yüzden kendime tekrar bakacağım şimdi. Yani bana o kadar aşk çıkması mümkün. Şimdiden iyi seneler, iyi geceler. Bye bye. <clears throat> Bakayım falımda ne çıkacak.